Evet, neredeyiz? Ayvalık Belediyesi Atatürk Koruluğu Mesire Alanı. Tabi buraya karavan çadır kurmak yasak şeyini koymuşlar. Giriş nerede? Şu e, köprüden gelmeden, ikinci köprü diyelim. E, sola doğru bir dönüş var. Sahili bu şekilde. Şöyle mangal yapılacak yerleri var. Yer olarak neresi derseniz işte dediğim gibi Cunda Adası'na gelmeden önce ilk bir ada var. Köprüden geçiyorsunuz. Ee, Cunda Adası'na gelmek için. Oraya gelmeden önce ben Ayvalık'ın karşısında diyebiliriz. Ee, şu Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü diyorlar. Ali Bey Adası'nı birleştiren. Ona gelmeden önce sola dönüş var. Ayvalık yönünden gelenler için. Orada. İşte böyle mangal yerleri var. Ee, koruluk halinde. Önünde otopark kısmı, işte ön, ön tarafı otopark gibi kullanılıyor. İşte denize girilir mi? Pek sanmıyorum ama e, sahili de bu şekilde. İşte mangal, piknik yeri diyebiliriz aslında. Şöyle şekilde. Günübirlik piknik yeri diyebiliriz.